Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTuber deneyimini oynuyoruz. Daha fazla deneyim gel gelmesini istiyorsanız. Ediz ne yapıyorsun? Ediz'le
Zıplıyorum.
Ediz'le daha fazla deneyim gelmesini istiyorsanız like atıp kana- kanala abone olmayı unutmayın. Benim deneyimim var da Ediz'in yok.
Evet, yok. Olsun be.
Olsun be abi, ben sana öğretirim. Tabii hiç kimse bana abone olmuyor yani. Kötü bir YouTuber. Ya da öyle sanıyorum.
Olsun be.
Abone olun lan.
Eyvah, silah çekti adam bana.
Neyse.
Tövbe.
Abone olun yoksa
Anladım. Senin silahın nasıl var ya?
abone ol. Bilmiyorum. Ya senin de envanterinde vardır, bir bak ya.
Yok.
Tamam o zaman. Tamam kardeşim, şimdi şöyle YouTube kana- kanalında videolar çekiyorsun. O videoları yüklüyorsun, bu kadar. Hadi gel.
Dur. Beni bekle.
Abi hadi gel.
Heh.
Gel artık.
Ya düzeldi. Hareket edemiyordum ya. Oh be.
Gerçekten mi?
Evet.
E'ye bas, E'ye bas.
He. E oldum.
E, E mi oldun?
Şimdi YouTuber olacağız.
Become a YouTuber, not a scam.
YouTuber.
Ee, aynen. Hey, kanalıma abone oldun mu?
YouTuber.
Seni gebertirim kardeşim. Öf ya.
<laughs> Gebertemeden.
Gebertemeden öldüm ya. Kabuğu.
Ha, el fenerim var. Fener. Fener.
Bugün yeni bir YouTuber videosu yapmak için sabırsızlanıyorum. Galiba sen sabırsız değilsin. Ama muhtemelen önce bu pisiyi temizlemeliyim.
Ben o kadar değil.
Evet.
Ya ne gerek var ya kardeşim. Allah Allah, bir de pislik temizle diyor bize ya.
Çöpü temizle. Çöpü temizle. Kardeşim temizlemek istemiyorum ya. Ve benim odam da tam böyle.
Nasıl senin odan böyle?
<laughs> Şaka.
Çöp mü var yerde?
Hayır yani. Yani yerde muz kabuğu yok, merak etme.
<laughs> Yerde muz kabuğu.
Güçlü saldırı tüfeği. Hadi yapalım. Keşke Robux'um olsaydı ya.
Burada R P G var.
Jumpscare yapar.
R P G var.
Cidden mi?
Evet bak.
Ha vallahi.
Bakalım kaç Robux'muş?
Kaçmış? yüz yirmi dokuz Robux mu? Yok.
yüz yirmi dokuz Robux'um yok.
elli beş Robux'um da yok. iki Robux'um var.
Şimdi bu karışıklık camızların sonra YouTuber kanalını...
Sen, sen bana bırak video çekmeyi.
Ya öf, ben çekecektim video.
Tamam, merak etme. Lan.
Kardeşim video çekmek bu kadar kolaysa
Videoda video çekiyoruz arkadaşlar.
bu ne biçim bir şey ya? Aha bak Roblox var.
Bence de.
Bed Wars oynayalım.
Düzenlemeye başla. Evet, be- benim gibi düzenlemek bir saatimi alıyor.
Düzenleyeyim ben. Hadi bakalım.
Yani bir saatimi değil de.
Hadi bakalım.
Yani düzenlemek bayağı bir şey alıyor.
Bed Wars oynuyoruz. Oynuyoruz arkadaşlar.
Yani şey demek istiyorum.
Şöyle böyle şu şimdi enter'a basalım, tamam.
Abone olun yoksa bu R P G ile. Lan bu Doors'taki sandık değil mi?
De. Aa harbi. Yüklemeye başla. Ne yükleyeyim? He, videoyu.
Video neyi olacak oğlum?
Tamam şöyle böyle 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 şunu böyle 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 YouTube'a girelim.
Yok, video yüklemiyor. Keşke Robux'um olsaydı ya. Bir jumpscare, herkesi jumpscare'lemeyi dener.
YouTube'a girelim, şöyle yapalım. Sonra Enter'a bakın, Enter'a basalım. Ne kadarmış bu?
Enter'a e,
elli beş.
elli beş Robux.
Oo.
Bende sadece iki tane var. O iki, o iki tanesinin de nerede olduğunu hiç bilmiyorum.
Bende on sekiz. Benim on sekiz Robux var.
Yani nereden aldığımı hiç bilmiyorum. It looks like it's already amazing.
Ne oldu be? Ah bu ne?
Aa, bu neydi? Ya dur dur. Çöpü araştırma.
Çöpü mü? Çöp ne alaka kardeşim?
Çöp ne alakalı?
Ay arkadaymış.
Yok abi ben, ben abi ben YouTuber olarak bu kadar riske girmiyorum. Bir kere yani. Burada da değil.
YouTuber'lık böyle bir şey. Bir anda bıçak.
YouTuber'lık böyle bir şey değil benim için tabii. O, o ne lan?
Canavar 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 kaç kaç kaç.
O ne biçim canavardı?
Cidden tipsiz de ya.
Çok tipsizdi.
Bir şey görüyor olmalıyım. İçeri dönmeliyim.
Dur, beni bekle.
Kaydetmeye bak.
Ben, dış- ben dışarıda kaldım.
Bıdı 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 şunu yapalım, şunu yapalım, şunu yapalım.
Dur. Neyse ben gel. Ya ka- kapımız neden açık?
Kaydetmeliyiz, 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 kaydetmeliyiz.
Kardeşim sen mi sen açtın kapıyı?
Sonra enter'a bastım, tamam.
Kardeşim sen mi açtın kapıyı? Ne ayıp? Bu Burada ya televizyonu neden açtın?
Düzenlemeye bak. Zaten düzenlemedik mi? He gene.
Kapat bakayım televizyonu. Ben o kadar tembel kapatmak istemiyorum.
Televizyonu ben açmadım.
Ya hayır te- ne olacak?
Televizyon kapansana.
Canavar mı açmış olacak?
Enter'a bassana Uzay ya. Allah Allah. Enter'a basmak bu.
Enter. Enter'a bastım. Bu arada YouTuber'ların Enter tuşuyla işi olmaz.
Gel bana.
Yani Enter tuşuyla düzenlemiyoruz.
Olsun benim var.
En azından ben öyle yapmıyorum.
Tak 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 tak. Tamam son olarak enter'a basalım tamam. Bak şuna bir bak.
Yanlışlıkla space'e bastım galiba.
Bana bak.
Evet biliyorum. Hmm.
Muz.
Nasıl oldu la?
Su buraya nasıl geldi? Musluk akıtıyordur ya. Çok bir şey olmamıştır. Değil mi?
Ha bu çekiçmiş, ben paspas sandım.
Ne alaka? Çekici nasıl paspas sanabilirsin?
Benziyor.
Nasıl bir insansın sen?
Benziyor bu arada gerçekten. Yani en azından sapı benziyor.
En azından sapı.
Gerçek. Başka hiçbir şey benzemiyor.
Bakalım.
Hadi bir tane daha video çekelim.
Bunun nesi? Oley.
Galiba bir sapık takipçimiz bizi öldürmeye geldi kanka.
Günde kaç tane video çekiyoruz ya biz?
İki.
Sırf bir video çekeceğiz diye niye ölüyor? <laughs> Gene bastı. Jeneratörü mü? Ben yaparım, ben yaparım.
Hayır. Ben yapacağım.
Ya altı yüz kardeşim, altı üstü bir video çekecektik ya.
Bak sapık takipçimiz yine buradaysa.
Yani video çekmek için bu kadar yani
Video çekmek için yirmi tane video çekiyoruz.
benzin.
Ben de alacağım. Çünkü neden olmasın?
Sen alma, boş ver, ben dolduruyorum.
Hayır. Ben dolduracağım.
Ben dolduruyorum bile. Doldurdum.
Hayır. Neyse.
Bu ne ya? Bu niye burada?
Be
Neyse.
be belki be belki sapık takipçimiz o bodrumumuz bodrumumuzda yaşıyordur.
Şimdi bir anda cevap geldi. Bu ne be?
Nereden biliyorsun?
Her yere de her yere de bir şey koymuşlar ya. Muz kaç Robux? otuz dokuz yok o kadar Robux'um.
Ben
Aha ne oluyor? No my.
lan bilgisayarım bilgisayarımı kırdı.
Şimdi bilgisayarım herhalde. Monitör değil mi lan o? Bilgisayar değil, monitör lan bu.
İkisi de aynı şey.
Ya niye anahtarı alıyoruz? Allah Allah. Anahtarı ne yapayım ben? Ya gene bastım. Ya canavardan kaçarken muza basarsak?
Onun yana e, şey anahtardan kastettiği İngiliz anahtarı yani. Başka
He.
ne olacaktı?
Ben de diyorum, ben dışarıdan tamir ediyorum direkt. <laughs>
Dunduru dunduru buru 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 bum bum bum.
Ben tamir ben tamir edeceğim kardeşim.
Oh. E ben bununla ne yapacağım? Neyse ben ben de o zaman video yapıyorum.
Kaydetmeye bak.
Bak vallahi sen, seni bununla vurarım bak kafana.
Tak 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 tak. Ben de sana vuracağım o zaman. Tak.
Bak be, benim korkum yoktur.
Oha, plaketlerimiz varmış.
Ne?
Ya da bu sadece resim mi? Aha bak, ikisi de benim. Ha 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 ha. Bak Uzay, ikisi de benim. Postacı yazıyor.
Yo. Yok edici Destro yazıyor.
Yok edici Destroy mu?
Yok edici Destro yazıyor.
He galiba ikimizde de kendimiz yazıyor.
He.
Oyuncak ayı.
Ya ama ya. Haksız.
Öf ya.
Haksızlık. Ben, ben olmalıydım.
Ayıcık.
Sen, senin YouTube kanalın yok ki.
Vantilatör. <laughs> ben ben
Ama yapmayı yapmayı düşünüyor musun?
evet. Yapacağım.
Hemen binlerce görüntülenme alıyor.
Arkadaşlar ben yapınca siz benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ke- keşke benim de keşke yani ke- keşke benim de böyle olsaydı. Yani tabii sapık bir takip sapık bir takipçim olmasını istemiyorum.
Şöhretim takipçisi.
Ama
Ben de istemiyorum.
ama e, yani benim de binlerce, belki binlerce şey görüntülenme almasını isterdim.
Hediye bırakmış şerefsiz.
Nasıl?
E, öyle dedi, muhtemelen trollerdi. Yine de araştırmalıyım. Seni izliyorum.
Seni izliyorum. Büyük bir hayranım.
Ne?
Arkana bak.
Arkana bak. Büyük bir ay.
Oh, hell no. Bunu hemen temizlemem gerekiyor. Temizleme oğlum. Neden temizleyeceksin?
Boş ver temizle yahu, Allah Allah. Bizim Allah bizim e, bize böyle bir şey yapamaz. Ben içeriden temizliyorum. Ben içeriden temizliyorum ya. Akıllı olan budur. Akıllılık budur. Heh, bunu da temizledim, tamam. Muza basacağım. Canavar gelirsek gelirken muza basarsak ne olacak ya? Biraz yemek yapıp yatağa gitmeliyim.
Umarım basmazsın.
Yemek yapalım, yemek yapalım.
Yemek yapalım. Yemek yapalım.
Ben anca omlet yapabiliyorum. Yemek yap.
Ben, ben de.
Nasıl yapayım?
Yemeği vermediniz ki.
Aha uzay yaptı.
Olmay olmayan yemek yaptım. Ben, ben de anca omlet yapabiliyorum bu arada.
Ne yemeği? Ne yedik ya?
Ne yedik oğlum harbiden?
Ne yediğimizi bile görmedik.
Allahu Ekber.
Ne?
Odamızdan mı geldi lan bu ses?
Birisi pencere bir taş attı. Ne alaka?
Birisi birisi pencere birisi pencere atmadı. Birisi pencereye bir ta- taş attı.
Biliyorum, pencereye taş attı.
Yani pencere atmadı, yanlış anlama.
Keşke bayağı Robux'um olsa. Gerçi seni trollemezdim.
Birisi bizi izliyor gerçekten.
Ama muz kabuğu alırdım. Canavar düşsün.
Ya gerçekten muz kab- kabuğuna mı bastın yine?
<laughs> Evet. Ama bu sefer yaptılar.
Ya çabuk gel buraya. Sakın da basma artık ya. Video çek.
Bir video kaydetmeli ve insanların neler olduğunu bildirmeliyim.
Ya sence bu adam onu görmeyecek mi?
Bakın şöyle böyle oldu, böyle böyle oldu, şöyle böyle oldu, böyle böyle oldu, şöyle böyle oldu, böyle böyle oldu.
Sen anlatma oğlum.
Ne anlatıyoruz ya biz?
Ne anlatıyorsun be abi?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Editleyelim hadi.
Düzenleyelim. Nesini düzenleyeceğiz? Sadece anlatıyoruz bir şey. Onda bile düzenliyoruz ya.
Bilmiyorum.
Biz nasıl bir YouTuber'ız?
Ya biz nasıl bir YouTuber'ız oğlum? Ben, ben sadece birkaç video düzenlerim. Bu hepsini bir saattir düzenliyor oğlum.
Evet ya. Bir de sadece ne olduğunu söylemek için düzenliyoruz yani. Ne olduğunu söylemek istiyoruz.
Harbi.
Ona bile düzenliyoruz.
Evet.
Şimdi herkes camımıza, şimdi herkes camımıza taş mı atacak?
Video, video içinde video. Oh shit.
Kırıcıyı düzelt Bodrum. Kırıcı ne?
Sürücüyü mü düzelt?
Bodrum neresi?
Kardeşim ben seni düzeltmek istiyorum diye.
Bodrum. Ha, o Bodrum kapısı mıydı? Ben düzeltmeye gidiyorum.
Ben girmeyeceğim bu arada. Ben girmeyeceğim. Sen neredesin? Ben girmeyeceğim. Ya da yok gireceğim ya.
Lan, açık. Kapı açıkmış. E burada kaldı. E'ye basalım bari, bir şey yapalım. Kardeşim ben girdim buraya.
E ben de.
Şimdi dümdüz ilerlememiz lazım galiba.
Ya kesin bir adam gelecek arkamızdan.
Evet.
Seek kovalaması gibi böyle Doors'taki.
Den, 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 den. Ya dönmek iste... Aa. Kaç.
Ne olacak? Kaç işte.
Bir anda yaratık geldi. Ya kaçamıyorum.
Hah.
Kaç. Evet, Seek kovalamacası gibi bir kovalamacı oluyor diyeceğim de.
Neden sen arkadayım?
Çok kolay. Çalış ne ya? Kaç.
Kaç.
Ya biz içinden geçiyoruz kapının. Bu da içinden geçer. Eve kaç, eve kaç. Seç, kaç ya da saklan. Ee, sen buraya saklandıysan ben de banyoya saklanırsam tuvalet tuvalet
Tamam. Ben saklandım. Ben kaçmadım. Adam yine bulur bu arada.
kesin. Ama olsun.
Pıst, oyunu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar siz de videoyu beğenmeyi unutmayın ne olur.
Siz oyunu beğenmeyi unutmayın. Sonunuza göstermek için lütfen oyunun bitmesini bekleyin. Ne zaman bitecek?
Arkadaşlar e, siz de videoyu beğenin yani.
Uzman gizleme sonu. Büyük evet.
Aa, kaçarsak acaba ne olur?
Onu da sonraki bir videoda yapak mı?
Olur.
Bir tanesi on beş dakikamızı aldı.
Vay be.
Ayrıca arkadaşlar daha fazla şey alması, e, daha fazla bu experience videosu çekmemizi istiyorsanız beğenin. Bu ne lan?
Bize başka oyuna attı ya.
Ayrıca abone olun yoksa sizi gebertirim.
Sen o silahı nereden aldın ya?
Envanterimde vardı, ben almadım. Günlük ödüllerde var mıdır acaba?
Allah Allah.
İddia edilemiyor, yarın tekrar gel.
Dükkan, gerçi burada paralı şeyler var.
Dükkanda evet paralı şeyler var. Hediye, hediyeye bak. Ücretsiz olarak oyuncak silah nasıl al- alınır? Oyunu beğen, oyunu favoriye koy. Ben, ben bu, bu sayede mi almışım bunu? Yo, ben beğenmedim oyunu.
İlk ziyaretinden bir gün sonra oyuna giriş yaptığın için ücretsiz bir oyun pes eşyası alabilirsin.
Ayrıca videomu beğenin yoksa.
Aa! Banana alabiliyormuşuz oyuna girdikten bir gün sonra.
He.
O zaman yarın ben alırım.
Arkadaşlar ayrıca e, bunun da kesin gizemleri vardır yani. Night Key, e, gece, gece görevlisi miydi? E, Enes.
Evet.
Önce oynadığım şey.
Evet.
Gece görevlisinde mesela bir gizem videosu yapmayı düşünüyoruz. Değil mi?
Evet. Eğer isterseniz like atıp abone olmanız lazım.
İsterseniz bununkini de yaparız yani. Bu bununkinde nerede bir gizem var bilmiyorum. Ama yaparız bir şekilde.
Evet. Eğer Evet. Eğer videoyu eğer videomuzu beğenirseniz o zaman yaparız yani.
Evet, bir de bu yol nereye gidiyor hiç bilmiyorum. Abone olun. Bil- bilmek için abone olmanız lazım.
Dur.
Hiçbir yere çıkmıyormuş.
Evet.
Ve burayı da geçince lan başka bir yol daha var.
Ne demek hiçbir yere çıkmıyor. Ne? Ben de geliyorum.
Bu birazcık uzun sürecek gibi. Videonun bir saat olmasını istiyor muyuz?
Hayır. Bir yol daha var.
Peki bir saat gel.
Seni bekliyorum.
Ya da yok gel ben.
Geleceğim. Keşke koşma olsa bu oyunda.
Gelme. Keşke. Çok uzun sürecek. Sence kam- kamera arkası mı yapalım yoksa o e, bunlara gösterelim mi? Ne olduğunu. Kesin sonsuza kadar.
Bence kamera arkası yapalım. Arkadaşlar sıkılmasın.
Evet. Katılıyorum. Ya da direkt sonraki videoda yapalım.
Yok. Devam.
Ee, yol bitiyor.
Hayır. Aşağı atlasak ne olacak?
Denedim bile. Aa, öldüm.
Ben de atlıyorum.
Öldüm öldüm.
Evet, bu oyunda ölmenin yolunu bulduk.
Ölüyorsun. Evet. Aslında direkt Ha, reset çekilmiyor.
Reset çekilmiyor diye biliyorum.
Gerçekten çekilmiyormuş. Arkadaşlar oyunda ölmenin yolunu bulduk.
Evet arkadaşlar. Evet, oyunda ölmenin yolunu bile bulduk.
Daha son kez söylüyorum, eğer daha fazla experience videosu istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ediz nereye gittin, bir gel.
Ben çatıdayım. Çatıda bitirelim.
He tamam, ben de çatıya geliyorum. Ih.
O eğer bir
Eğer eğer daha fazla videonun e, böyle videonun gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kabus modunu oynayabiliriz. Yani
zaten ikinci sonu da bitireceğiz başka bir videoda.
ikinci sonunda bitireceğiz. Başka experience videoları da çekeriz sizin için, değil mi?
Evet.
Bir de eğer like, e, beğendiyseniz like atın ya. Yani bu, bunu birinci experience videomuzda da söylemiştim.
Evet.
Kardeş beğendiysen like at, ne olur yani.
Evet, yani izliyorsunuz. Yani izliyorsunuz ama like atmıyorsunuz ya da abone olmuyorsunuz.
Siniz. Deneyin, hiçbir şey kaybetmezsiniz.
Evet.
Hiçbir şey kaybetmezsiniz.
Sadece sadece bedavaya like atıyorsunuz ve be, abone oluyorsunuz.
Deneyin.
Yani böyle yaparak bizi sevindirebilirsiniz.
Evet. Evet. Ayrıca e, bizi daha da sevindirmek istiyorsanız ve e, özellikle de benim videolarımı seviyorsanız e, bildirimleri de açabilirsiniz. Böylece sonraki videolar geldiğinde görmüş olursunuz.
Evet. Eğer ayrıca eğer video ile ilgili yorumlarınız varsa da bunu istediğiniz gibi paylaşabilirsiniz.
İlk siz izlersiniz. Evet. E, mesela yorumlara katın, sonra yorumlara e, şey şey yazın mesela. Şu, şu videoyu şu videoyu çek. Eğer like atar eğer like atarsanız yapabilirim. Ama like atmazsanız bilmiyorum.
Evet, belki de
Yani.
La- Like atarsanız da bir beğenip yapabilirim tabi de.
Ama eğer yorumlarınızı yazar ama eğer ve ama eğer yorum yazarsanız, mesela diyelim ki gizli bir son söylediniz bize. O zaman onu da, evet, onu deneriz.
Biz hemen orada deneriz. Lan Ediz, Ediz gel.
Ya da
Gel Ediz. Çok iyi bir şey buldum. Garip bir şey buldum.
neredesin?
Bu ne? Garip bir duvar. He, Nightmare moda böyle girebiliriz galiba.
Nasıl?
Dur.
Neredesin?
Dur ben bir ölüp geliyorum.
Tamam.
Ben bir ölüp Nightmare modun şeyini buldum çünkü. Lan. Bu arada yol, yol iki tarafa da ayrılıyor.
Ha, tamam.
Yani bizim şu gittiğimiz yol var ya. Diğer tarafta da var.
Ha, biliyorum. Görmüştüm. Evet arkadaşlar, ayrıca eğer oynamamızı istediğiniz başka bir oyun varsa onları da söyleyebilirsiniz.
Aa, geçemiyorum. Evet. O zaman görüşürüz.
Oha, burası neresi?
Evet, ben de daha demin buraya gittim. Dur Ediz, Ediz.
Aha, buradan geçebiliyoruz.
Ediz gel. Ediz.
Evet.
Gelsene oğlum. Hadi gel. Şey yapalım. O zaman bu, bugünlük bu kadardı. Zaten bugün e, kaç video oldu? E, iki tane video çektik.
Evet.
Daha fazla videonun gelmesini istiyor, istiyorsanız yani kanala like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Ee, ka- kameram orada değildi ama neyse, bay bay.